Burada trafik işaretlerini ve arabanın nasıl kullandığını ya da nelerin önemli olduğunu, yeşil ışık yanmadan karşıdan karşıya geçmiyorum. Daha çok böyle kalabalık yollarda üst geçit varsa üst geçit, alt geçit varsa alt geçidi kullanıyorum.
Levhaları öğrendik, hız sınırı onları öğrendik. Şimdi de akıllı araba süreceğiz.
Yani yılda bir kere bile olsa gelinir bence. Burada trafik kurallarını, trafikte nasıl davranmamızı öğrendik.
Telefon kullanamayız. Araba çarpabiliriz.
Hayatımda hiç akülü araba sürmedim. Şimdi ilk defa sürdüm ve biraz ilk başta korkuyorsun birisine çarparsın diye. Ama ben sonradan öğrendim ve çok heyecanlıydı yani. Ve yani mutluluk da çok fazla vardı.
Normal gerçek araç kullanıyormuş gibi hissettim.
Mesela yavaş gitmeyi, tren yolunda yavaşlamayı. Onun gibi şeyler. Drift atmayı öğrendim. <laughs>